Selam arkadaşlar, ne haber, iyi misiniz? Beni biliyorsunuz zaten, ben Hüseyin. Kamerayı da salım şöyle. Evet. Bu kim? Elif Sut. Tanımam. Bilmem kim filan, ne bileyim ne. Şunu biraz şu tarafa. Kaç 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 kaç. Bu arada oyunda arkadaşım var. Nereye zıplıyorsun kanka?
Ne?
Ne? Ben ana en sevmediğim harita lan bu. Hiç sevmem bu haritayı.
Abu.
Acaba ora nasıl nasıl çıkabilirim şu ortadaki yer var ya, oraya. Oraya çıkmak istiyorum. Orası çok iyi bu arada. Lan arkamıza niye geliyorsun ya? Yeter lan. Zıp. Ana. Zıp. Zıp. Oh yeah, zıpladım. Ama ben yukarıya çıkmak istiyorum. Oo, 9 saniyeden sonra mı? Abi şu an öyle bir yerdeyim. Alan sıkıştım. Evet, yaptım. Lan bu ne biçim hileydi? Sıkıştım ya da bay yaptım. Çıktım. Ne? Şurası ne acaba? Aa, yukarıya nasıl çıkılıyordu? Unuttum lan. Biraz. Acaba nerede izleyelim? O daha yeni şimdi çıkmış oradan. O ne yapıyor lan orada? Ey, they do. Anlamayan. Oo, ne kadar zıpladı abi. Şunları toplayalım. Keriz Mahmut 1 3 4 5 bulundu. Ah kafana kötü diyeyim. Nasıl kaybettin lan? Mal. Şu yukarıya nereden gidiliyordu? Nerede lan bu? Bir onu bul. Oo, yakında. Sinemalarda.
Hı.
Oy. Bir bay yapıyor ama anlamadım kim. Lan. <laughs> Aşağı düştü. <laughs> Sizi ciddi. Oy, beni öldüremedi. Bana dokundu, öldüremedi. Lan bana dokundu, öldüremedi. <laughs> Ne işti lan o? Oo, geliyor. Düşman mısın abi?
Ay lan ne yapayım ya, yapsın.
Ne yapayım?
Uy, yine yapamadı. <laughs> Hile miyim acaba? Bug mı ya? Oo, ışınlanma var. Lan! Lan daha buradaydı. Bak buradaydı. Nasıl öldürdü lan beni? Ta ben senin var ya. Şimdi öyle bir söveceğim ama sövmeyeceğim. Videoya telif melif atarlar. Şimdi zaten videoma telif attılar. Videom silindi. <laughs> Ne yapayım? Biri ayrılıyor, biri katılıyor. Bana ne abi? Cidin. Sohbeti gizle. Bakalım kim kimdeymiş. Lan bu nasıl çıktı buraya? Lan. O yukarıdan oraya nətər tullanabilir və nasıl yaptın lan sen? Bakın bir yukarı. Buna qaraya burada. Kaçır ora bura. Oo, bu çıkabilmiş. Mert Umut Yargıç. Anlamadım.
Bunu izle.
Evet. Evet arkadaşlar. Ne yapalım? Ne yapıyorsun abi? Nereye koşuyorsun? Enes abi. Lan! <coughs> Nasıl çıktı lan oraya? Oradan nasıl onun üstüne çıktı lan? Şu tarafa. Şuraya. Biri daha geldi. Bu ne yapıyor lan burada? Oran hele. Dur şurayı bileyim. Ay nereye çıktı lan bu? Şunu biraz... Yok çok büyük. Evet iyi oldu. Dur bakalım şu arayıcı neredeymiş? Lan mal şuraya bassan yukarı çıkacağım. Mal lan bunlar. Ana.
Abu.
Şu Elif Sut PC buldu. Kaç kişi bulmuş? 3 kişi bulmuş. Biri benim bu kankam. Biri ben, diğerini bilmiyorum. Hadi hadi hadi, yarım saat geçti. Hadi ama mutfak gelsin lütfen. Mutfak. Bak bu haritaya sinir oluyorum. Bana sinir olsun diye ta da 10 veriyor. Oo, 7.14 şansım var çıkmak için. Bu kim lan? Deliye benziyor. Yu ne bileyim ne, ne bileyim ne, rakamlar rakamlar. Hadi lan.
Az önce harita seçilmedi mi? Oo, bilgisayar orada. Oy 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 oy. İlk kez veriyor. İlk kez geliyor bana. Oo.
Sen koftan dur.
Evet, başlayalım. Evet. Kim yakalıyordu? Şuradaki bir deli. Koş. Bana ne bakıyorlar ya? Gelen giden bana bakıyor. Ne var lan? Bende ne gördünüz? Canavar mıyım abi? Of. Nereye gidiyorum ben? Aha, bu zıplamaymış. Buradan nereye gideceğim? Daha yukarı çıkmak istiyorum. Ben de çok şey istiyorum. Ben burada ne yapacağım? Oo. Kanka bu arada saniye bitiyor.
Ne yapayım? Zaten ben yedim kesin.
Neden?
Hele. Ben burada para yaptım, para.
Lan yanından. Lan nasıl oldu bu? Lan bu ne ara? Ne ara lan, ne ara? Bakalım kaç dakika. Lan ne ara oldu? Hayda.
Bu da yemek ya,
Ağzınla yapayım bu arada.
Kanka bu da geldi, bana her geldi.
Dur şu kankamız diyeyim. Nerede lan bu?
Hadi buradayım.
Bu ne lan burada? Tipsiz misin oğlum? Tipsiz seni. Şöyle bir duralım. Ne yapayım ben bunun kel sesini? Lan ne bayılıyorum bay. Lan yapmasana gıcık. Hay Allah, bana sabır versen. Şunların üstüne düş bakayım nasılmış. Şu beyazların. Belki zıp zıptır. Bir dakika, içeride bir şey vardı. İçine gir onun. Aşağıya düş. Kırmızı bir şey var orada. Lan dursana. Yok, şey yokmuş. Çıkabilirsin. Oo. Aha orada aşağıda, bak aşağıda.
Ben hepsini tapmadım.
Of, 2 dakika. Abi ben nasıl onu görmeden zıpladım aşağı? He? Of.
Bu məni tapamayacaq. Enayi tapa bilmir. Enayi ki var.
Lan benim buram niye acıyor? Arkadaşlar, bura neden acır? Şuraya bana söyler misiniz? Bura. Şu sümük var ya burada da. Kemik var ya, şu kemik. O neden acıyor? Bilen bana yazsın. Yaz yerden ne diyorlar lan ona? Güzel komentten. Bu ne yapıyor burada? Lan senin ne işin var orada? Spiderman misin mübarek? Ne zıplıyorsun aşağı deli?
Aa, bu məni tutmaya gəldi.
Oo, seni gördüm. Lan ona taraf koşma, diğer tarafa koş, diğer tarafa koş. Lan o biz diğer tarafa. Al senin ben kafana koyayım. Ne yapıyor? Bu nerede? Lan bu buraya nasıl girmiş? Ha, orada yer varmış. O yer nere acaba? Orası çok iyi. Orasını bulaysam var ya.
İyi, mən tapdım.
Beni 20 gün filan bulamazlar. 20 gün. Ana gitti oraya, buldu lan. <laughs> Kim demiş bulamaz? Bak böyle buluruz. 4.
İki nəfər qaldı.
Kaçmıyor, bir şey yapmıyor. Ana iki kişi kalmış lan. Kazanacak.
Bax, biri burada,
O nerede?
biri də burada.
Dur bir dakika bakayım ne derler.
Biri fənərin yanındadır.
Bu.
Biri də bu qaz
Bunun
alağın yanındadır.
Bir dakika. Lan kız mısın? <laughs> Kız gibi giyinmiş lan. Elinde de pati falan var. <laughs> Kız mısın lan sen?
Hı.
Kız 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 kız. Ne zıp? O neydi lan?
İ.
Ay da keşke kazansaydım. İlk ölen ben oldum lan.
İyi iyi. Axırda mən ölmüşüm. Hamıdan axırda.
Of.
Bax nə yenə sevindim. Ən qəşəng yerə girdim.
Sen mi?
Hə. <laughs>
Hadi seçin.
Ana mutfak.
Ana ikinci kez verdi bana.
Ama üçüncü.
Lan videoda şanslı çıktım. Vermediği haritaları verdi lan. Bundan sonra video çekeceğim buna.
Ha.
Arkadaşlar başka ne videosu gelsin? Mesela siz. Oo, o o o o o o o.
Oğlum Ben tutuyorum artık. Bu ne lan? Lan ne sövüyorsun? Gitsene abi. Kötü. Bana ne diyorsan sen kendinsin lan kanka.
Anam. Sevdim al.
Arkadaşlar ben bir daha buna video çekersem var kafama taş düşsün. Taş yağsın kafama, taş taş.
Yaxşı. Yaxşı.
Bakalım.
Anam.
Valla git. Kardeş gitsen gider misin?
Yok.
Ne bakıyorsun?
Abu.
Bak sizi yakalayacağım.
O.
Zaten 18 saniyem, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 1, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, lan 5, 4, 3, 2, 1.
Sen görə bilərsən, mən hopmağa da ancaq.
Lan 10 saniye daha geldi lan. Nasıl lan? Bu ne? Anlaysam kafama taş düşmesin. Bu ne? Oh! Oh! Lan! Nasıl hesaplayacağım?
İ.
Buldum.
İ.
Sadece buraya mı geliyor bu? Bakalım kim neredeymiş? Hangi mallar neredeymiş? Lan nasıl bulacağım ben bunları diyecekken. Oo. Lan.
Üzək
Şurada birisi olabilir yani.
Deyəcəksən ki, 1, 2, 3, 4, 5 abanı cıra. Yerdə qal.
Oh düşüyordum aşağı.
Sən gəl bunu tut. Ana.
Aha. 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 Başkası var mı? Başkası var mı?
Yaşıl paltarlı mənə. Vallahi yaşıl.
Oo.
Kanka yaşıl paltarlı mənə.
Ne yapayım? Sen de yakalayacağım. Kim geldi yakalayacağım.
Poxunu.
Git. İşine. Burada biri mi vardı? Of. Bu ne lan? Bu kim? Eğer oradan zıplarsan. Nerede lan bu? Kardeşim kaçmaz mısın? Gel. Lan dakikam gidiyor. Nereye gitti bu?
Ne bileyim ya.
Git lan. İkisi birden. İyi. Bir küçük çocuk ya bu. Bu ne biçim çocuk lan? Nereye kaçtı 2 dakikada? Dur ben seni bulacağım. Şuralarda filandır herhalde. Şunların arkasında mıdır? Ona orada da değilmiş. O ne biçim sen? Seni sevmiyorum, ne yapacaksın? Öyle isim mi olur abi? Adam gibi isim koyun ya. Nereye koydum ben onu? Ha? Lan çocuğa bak, tek seferde çıktı. Dur dur dur. Şunun içinde kimse olmasa var ya. Zor tola. Ana! Ana! Aa, kaybettim. Al işte.
Sevmə tapanmadım.
Ondaydın.
O ustanın dalında.
Orada geldin de ne yok uydun?
Çünkü ben seni görürdüm, böyle gizlenirdim. Mən tapamazsan ki.
Oo, üçüncü kez. Ne olur yine ben ay da hiç olamam. Hiç ama hiç olamam.
Ama inşallah ben olurum. Amin.
Bakalım bizim bu mal kanka mı olacak? Bu onun üzerinde çok kaldı. Ana bir kez daha olsaydın ya. Yeter lan yeter.
Allah Allah. Uy. Ana. Sen.
Oyun niye başlamadı? He.
Sen mən elə gələk
Lan 15 saniyem gitti.
Sen məni tapıbsansa helal lan.
Ben yakalayamıyorum ki.
Ana. Mən bir daha göy görək hardayam. Gəl hara girmişəm. <laughs> Boing. Abu.
Oo arkadaşlar.
Sen incə ona mən də düşdüm dənə. Deyəsən görürəm. İstəsən bu saat çıxaram.
Çok iyiydi.
Boing.
Ana. Dur.
Mən durdum da düşdüm. Sen oyunun
Yok. Arkadaşlar oyunum gitti. Hayır. Arkadaşlar bay bay. Zaten 20 dakika olacakmış. Bay.